Leyla Hanım, son soru olarak kimi soruları öncesinde biz konuştuk, sormuyorum. Ama şunu sormak istiyorum, benimle konuştuğunuz için endişe duyuyor musunuz?
Evet, ben çok endişe duyuyorum. Ben her gün sabahtan akşama kadar görüyorum, endişeliyorum. Ee, benim akrabam, mesela ben, hayır ben burada yaşıyorum ama akrabam orada. Hep dostumlar, dostumlar orada. Hep, hepimiz, hepimiz İran'a endişeliyoruz. O yüzden onun için çalışıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Biz kadınlar sesiyiz. Yani ben e, kadınlar sesini dünyaya e, yani yetişiyoruz.
Hı hı.
Yani e, kadınlar sesi onlara onlara bir ses, biz bir megafon megafon olduk ki dünya e, duysun e, kadın sesleri.